Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Samsung'un yeni çıkardığı S21 FE 5G modelinin kutu açılışını gerçekleştireceğim. Cihazın incelemesini yapacağız ve özelliklerinden bahsedeceğim. Şu an elimde ne rengiymiş bu? Olive rengi. Böyle yeşil gibi, açık yeşil gibi bir rengi var. Renk olarak da olive diye yazıyor üzerinde. Sizin de gördüğünüz üzere ince bir kutuya sahip. Bu da demek oluyor ki yine içinden şarj cihazı ve kulaklık çıkmayacak anlamına geliyor. Biliyorsunuz S21'lerle beraber buna başlamıştı Samsung. Neyse, çok uzatmadan biz hemen kutu açılışını gerçekleştirelim. Kutu içeriğinden neler çıkıyor, cihazın özellikleri nedir? Birlikte incelemesini yapalım. Evet, şöyle önce kutunun içini göstermek istiyorum. Burada Type-C kablosu, kendi kablosu var. Hızlı başlangıç kılavuzu, bir de garanti kartı oluyor. Standart biliyorsunuz artık. Burada iğnesi var. Başka da bir şey yok. Ne şarj cihazınız var, ne kulaklığınız var. Maalesef artık gelmiyor. Şimdi şöyle bir şeyin içine güzelce sarılmış halde çıktı jelatinin. Bayağı da yapıştırmışlar. Açalım bakalım nasıl bir cihaz, özellikleri neler, görüntüsü nasıl. Evet, şimdi şöyle söyleyeyim size. Görüntü olarak S21'in birebir aynı görüntüsüne sahip diyebilirim. Ancak arkası plastik kasa arkadaşlar bu serinin. Bildiğiniz gibi A52 ve 72 modellerinde plastik kasa kullanmış, suya ve dayanıklı yapmıştı. Gördüğüm kadarıyla yani şöyle düşün, S21 aynısını, S21'in aynısını A serisi kasasında kullandığını düşünün. Malzeme o şekilde olmuş. Çünkü cihaz yine suya ve toza dayanıklı bir cihaz. Öncelikle giriş çıkışlarından bahsedecek olursam şarj yeri, sim kart yeri aşağıda yapılmış. Hemen şarj yerinin yanında. Burada bir hoparlör kısmı var. Onun dışında açma, ses açma, arttırma. Evet. Başka bir giriş yok. Neyse, cihazı çalıştırayım. Kurulumunu yaparken size özelliklerinden de bahsedeceğim. Şimdi bu cihazın iki tane versiyonu geliyor arkadaşlar ülkemizde. Biri Exynos 2100 işlemciye sahip, diğeri de Snapdragon 888 işlemcili olanı. Mağazalarda orijinal satışta olanı genelde Exynos 2100 işlemcili olanı olacak. Çünkü normal S21 serisiyle birebir aynı işlemciyi kullanıyor. Bu arada ekran çözünürlüğü yüksek. Görüntü kalitesi, kontrast bayağı iyi geldi gözüme. Hemen hızlıca kurulumunu yapayım. Bu arada dediğim gibi özelliklerinden bahsetmeye devam edeyim. 8 çekirdek Exynos 2100 işlemci veya Snapdragon 888 işlemci ile iki versiyon halinde geliyor.
8 GB RAM var cihazda, 128 GB hafıza var. Bunun dışında suya ve toza dayanıklı cihaz. Kablosuz şarj ve hızlı şarj özelliği var. Hızlı şarj özelliği normal S21'de olduğu gibi 25 Watt'a kadar bir desteği var hızlı şarjda. 3 tane kamerası var. 12 megapiksel, 12 megapiksel ve 8 megapiksel şeklinde bir kameraya sahip. Evet, cihazın kurulumu oldu. Şöyle bir önce üst menüsünden bahsetmek istiyorum size. Ekstra değişik bir şey var mı? Fener, Windows'a kablosuz bağlanma, ekran kaydedici özelliği, Quick Share, ekran paylaşım, göz rahatlık kalkanı, QR barkod okuyucu, Smart View, yine televizyona kablosuz yansıtma. Bunun dışında NFC var, mikrofon erişimi, müzik paylaşımı, değişik bir şeyler var mı diye bakıyorum. Uyku modu, kablosuz şarj özelliği, güvenli klasör var. Yine çocuk modu ve ses kalitesi arayanlar için Dolby Atmos özelliği var bu cihazda. Onun dışında kamerasını şöyle bir açıp genel bir bakacak olursak eğer, kamerasında şurada iki tane şey var. 30x'e kadar zoom özelliği eklemişler arkadaşlar. Bakın geniş açı, normal çekim ve yakınlaştırma da şu an 3x'te. Burada bakın 10x yapıyorum. 30x yapıyorum. 30x'e kadar da yakınlaştırma eklemişler kamerasında. Kamerasında 12 megapiksellik bir kameraya sahip dediğim gibi. İkinci kamera yine 12 megapiksel, üçüncü kamera 8 megapiksellik bir kamera. Şimdi bu cihazda benim dezavantaj olarak gördüğüm şey S21'in normaline göre biraz daha düşük özellikte gelmiş olması. Ama fiyatının ondan nedense daha yüksek olması. Mesela şu an piyasa fiyatı 11.000 bandında satılıyor bu cihazın. Ama S21'i de hemen hemen 10.500, 10.000, 11.000 arasında alabiliyorsunuz. Çünkü normal S21 serisinde aynı işlemciyi kullanıyor. Fark yok mu derseniz şu fark var. Bu modelde 4500 mAh batarya var. Onda 4000 mAh batarya vardı normal S21'de. Ama normal S21'de 8K çekim yapabiliyorken bu cihazda 4K'ya kadar çekim yapabiliyorsunuz. Onun dışında ekran çözünürlüğü yüksek. Dediğim gibi suya toza dayanıklılığı var. Evet, dediğim gibi güzel bir ürün, hafif bir ürün. Normal S21'e göre artısı bataryasının yüksek olması, eksisi normal S21'de 8K çekim var. Metal kasa, bunda 4K çekim var. Plastik kasa geliyor. Onun dışında kutu içeriği standart aynı şekilde gelmiş zaten. Yeni çıkan S21 FE modeli bu şekilde arkadaşlar.